Okey diyoruz. En son ne oldu? Kvothe'un okula gitmeyeceği kesinleşti. Kendi tuition hakkını Fela'ya verdi buna. Geç bir zaman çıktıydı. Hani geç zaman olduğu zaman daha fazla hazırlanacak zaman bulabildiği için öğrenciler onları satın almaya ve onları almaya, şans eseri onlara gelmeyi tercih etmeye çok daha eğilimli oluyorlardı. Neyse, Fela'nınki buna yardım ettiydi. Bu bir tane alchemical bir iksir içmesine sebep olduydu. Ambrose bunun içmesinden çok el üstünden, deriden, deriyle temastan dolayı gelmişti Kvothe'a. Mesela Kvothe'un kafası güzel olduğu için katılamayacaktı o esnada tuition'lara. Fela'nın hakkını kullanıp daha sonrasından katılmıştı. İşte Fela'ya onu verdi. Onun dışında Anchor'dan ayrıldı. Anchor'a dedi ki işte ben gelene kadar eşyalarım sende kalabilir mi falan. Bunun o kadar çok eşyası varmış ki hayatında ilk defa bir seferde taşıyamayacağı kadar çok eşyası olmuş ona falan. Çok şaşırdı. Anchor buna dedi ki zaten senden önce de işte bu odada kalan yoktu. Odayı eşyaları koymak için depo olarak kullanıyorduk falan. Geldikten sonra tekrar müzik yapmaya ve burada kalmaya devam etmesi bizim işte senden önceki anlaşmamızı sabit kalmaya devam edersen ben sen gelene kadar odayı boş tutacağım. Eşyaların içinde güvenli bir şekilde senin için duracak. O, tabii ki de falan dedi. Bundan ayrıldı. Sim ve William'la el sıkıştılar, hala sarılmıyorlar çünkü fazla ergenler sanırım diyor. Şöyle iyice yaşları büyümüş olsalardı da sarılmanın el sıkışmaktan daha iyi olduğunu karar verebilirlerdi. Ki çünkü hani uzaklara gidecek uşak, artık düşmanları var biliyoruz. Ambrose peşine takılabilir mesela. Basitinden bir şekilde niye takılamasın ki? Tam evine gitti dediler gerçi. Ama aşırı zengin bir insan, bir sürü insanı var falan. Bir şeyler yaptırmış olabilir. Gayet muhtemel diyoruz. Neyse, hocalarla selamlaştı. Hepsi böyle tam Kvothe dedi bunu. Reserved bir şekilde buna selam verdiler. Konuştular hani böyle çok da duygularını açığa vurmamaya çalışaraktan. Ama işte Exodal'ı gelince Exodal işte kendine iyi bak, işte bütün enteresan çılgın görünecek her şeyi olabildiğince yaşa. Çünkü dünyanın çok uzaklarındayken bile dedikodular buraya kadar geliyorsa başka türlü hiç kendini dedikodusuz bir ortamda bu daha iyi bir dedikodusuz ortam olamaz. Çok uzaklara gidip bir şeyleri yaşamaktan tarzı bir şey dedi. Kötü anlattım. Neyse, ona da okey dedi. Deneyi görmedi uzun zamandır zaten. Başka Auri ile selamlaştı. Auri biraz sanki böyle şey ettik şu birkaç bölüm boyunca görmezden geldik falan. Çok hoşuma gitmedi. Uzun zamandır Auri'li bölüm okumadık. Why? Okumak istiyorduk. Bro diyoruz.
Neyse. Sonra Elodin'e gitti ama Elodin'i bulamadı. Bunun işte odasının kapısının altına not bıraktı ama Elodin kendi odasına ayda bir giren bir tip. Ne zaman ulaşır buna who knows falan dedi. Ama sonra tam giderken yoluna denk geldi. Elodin bunu yanına çağırdı. Otur. Bana rüzgarı görebiliyor musun dedi. Böyle bir manzara görüyorlar. Kvothe böyle kendini zorladı. Neredeyse görecek gibi oldu ama etti. Hayır, göremiyorum. Öyle böyle hiç umurunda değilmiş gibi omuzlarını silkti ama Kvothe fark etti ki aslında çok da umurunda değil gibi değil falan. Böyle üzüntüsünü gördü. Elodin daha doğrusu üzüntü değil. Esef. Osmanlıca, Osmanlı Türkçesi kelimeler, esef ne demek bilmiyorum. Böyle üzüntümsü bir tepkisi, üzüntümsü bir hissin yansımasını gördü Elodin'in suratında. Kvothe dedi ki burası bir Namer için iyi bir mekan. Neden, bana açıkla dedi. Kvothe dedi ki işte geniş rüzgar, işte şiddetli su, ırmak görüyor ve eski taş üstünde oturdukları, güzel cevap ama tam benim sorduğum bu değildi. Düşün dedi, hatırla dedi. Neyi hatırlasın, neyi düşünsün falan, çok enteresan konuştu. Kvothe böyle bir durdu falan, hiçbir şey anlamadı. Neden burası iyi bir mekan dedi. Elodin bekledi biraz. Çünkü burada düşme riski var. Burada hani aşağı düşecek olsun ölüyorsun, bunu biliyorsun. Bunun riski hani o korku insanın sleeping mind'ını tetikliyor. İnsan daha kolay bir şekilde fark ediyor bu tarz şeyleri falan dedi. Şaşırdık mı? Hayır, bence herkes biliyor bunu zaten. Korkunun inanılmaz derecede ne bileyim önemli, hani böyle insanın zihinsel olarak keşfedebileceği şeyler açısından korku kadar etkili tetikleyiciler var elbet. Mesela mutluluk da bence çok güzel deneyimlere sebep olabiliyor. Kafanın içinde çok güzel anlayışlara, keşfedişlere, hislere, böyle bir om, böyle meditasyon falan. Hani bunlar sadece bir şeyler güzel olan, doğru olan şeyler sadece korkudan olmuyor. Utanç mesela çok, gerçi utançla korku çok bağlantılılar zaten de. Neyse, utanç bence insanlığın direkt karakter yükselticisi gibi bir şey otomatik olarak. Çünkü utanç seviyesi arttıkça insanın dünyayı anlama seviyesi doğru orantılı bir şekilde artıyor bence. Öyle. Yani benim başıma gelmiş hem en kötü şeylerden biri hem de en güzel şeylerden birisi utancım sanırım ve utandığım konuların varlığı falan. Okey, çok enteresan bir konu. Bir kere kardeşimle konuşuyorduk. Dedim hani böyle sence utanç tam olarak ne tarzı böyle bir şey dediydim. Sanırım o dediydi ki hani insan bir şey yapıyor da bir şey diyor ama sonra kendin emin olamıyor dediydi. Sonra bir düşününce tam aslında öyle olduğunu fark ettiydim. Ve kardeşimin böyle deyişiyle aslında felsefe Oğlum bu evde o kadar enteresan böcekler var ki şu aralar. What the hell man? Mesela şöyle bir düşünce aslında felsefenin olayı bu. Şimdi benim okuduğum bölüm olarak hem felsefe olsun hem de felsefe yapmak gibi felsefe olsun. Hani hep böyle bir şeyler diyoruz ama sonra kendimizden şüphe duyuyoruz. Kendimizden şüphe duyduğumuz an o olayı beynimiz analiz ediyor ve böyle bir ihtimal olduğu için gerçekler böyle de olabilir. Her ne kadar ben bu esnada gerçeklerin böyle olduğunu düşünmüyorsam bile gibisinden ihtimalleri analiz ediyor beyin falan. Böyle böyle otun bokun her şeyin analizi yapılıyor oluyor ve her şeye analiz yapan bir beyin gelişmeye başlamış oluyor. Ve bu böyle bir süreden sonra birçok ihtimali hesaplamış bir insan beyne dönüşüyor. Birçok ihtimali hesaplamış bir insan beyni de çok akıllı bir insan beyni olmuş oluyor. Çünkü her şeye cevabı var. Herkesle konuşuyor. Herkesin hiç beklemediği şeyleri, cevapları verebiliyor falan. Çünkü daha önceden düşündü falan. Zaten olay bu gibi sanki. Yani böyle zeki olmaktan çok beynin zeki bir insanmış gibi çalışması. Hani zeki olmak şart değil ama insan akıllı olabiliyor. Hem şans eseri hem de tamam. Boş yapmıyorum ama bence güzel bildiklerim dedim. Çünkü bilmiyorum. Kendi açımdan mesela ben çok uzun bir süredir boş vaktimde hep ihtimalleri düşünüyorum. Bugün böyle bir şey gelse başıma şöyle cevap verirdim. İşte şöyle bir şey olsaydı şuna şöyle yapardım falan. Hani o kadar çok boş vaktimi alternatif olaylar karşısında vereceğim karşılıkları analiz ederek falan geçirdim ki ve hala geçiriyorum sanırım artık. O kadar alışkanlık haline geldi ki böyle ne zaman boş vaktim olsa en ufak yerlerde bile direkt böyle bir şeylerin analizini yapmaya başlıyorum. Yaşadığım ya da yaşamadığım. İkisi de aynı. Olayların böyle olunca da yaşadığım olayların çoğu zaten önceden düşünmüş olduğum olaylar olmuş oluyor. Her şeyin hakkında konuşabiliyor gibi bir şey oluyor. İh, laf iyice karıştı düşünüp geliyor. Sonra yine enteresan bir iki nokta denk geldi şu an. Tekrar kitaba döndüm. Çünkü ne hakkında konuşuyordum falan o kadar karıştı ki hatırlamıyorum. En baş nereden başladık o konuştuğum konuları konuşmaya. Neyse. İşte insanlar aslında okulu bırakıp gittikleri zaman chasing the wind diye bir tabir varmış. İşte rüzgarı kovalamak. Kvothe işte çok hatta hopparı diye bir kelime vardı sanki Türkçe'de olduğunu düşünüyorum. Hani sanki böyle bir ne derler? Hani böyle bir uçukluk, böyle bir çok ciddiyetsizliğimsi bir connotation olduğunu düşünüyor da işte öğrenciler boş yapmak için okulu bırakıyormuş gibi bir izlenimi olduğunu söylüyordu. O lafın kendisi Babında en azından. Elodin diyor ki işin o tarafı da var ama işin eskiden insanlar Namer olmayı daha çok istiyorlardı. Namer'lar daha çok saygı duyuyordu. Okul daha çok Namer yetiştirmeye yönelik bir okuldu. O dönemde insanlar kasıtlı bir şekilde okulu bırakıp macera yaşamaya gidiyorlardı. Çünkü macera yaşamak, risk almak falan bunlar işte adı öğrenmek için şeylerin işte belli başlı rüzgar, bok püsür çok güzel tetikleyiciler oluyordu. Ve Rüzgar bir şekilde önemli bir isimmiş. Ben bunu önceki okumamda fark etmediydim. Rüzgar'ın adını anlayan birisi diğer isimleri daha kolay çözebiliyormuş. Böylece şeyi anlıyoruz bence. Kvothe Rüzgar'ı öğrenecek. Taşla ateşi gördük. O ikisini kesin lak lak peş peşe çözecek bence. Sonra bir üç isim daha <laughs> çözecek. Totalde bir altı isim falan biliyor olacak. Diye birden diyesim geldi. Hiç şu an beynim çalışmıyor bu konusunda. Sadece ağzımdan çıkıverdi kelimeler. Neyse. Hani orada şeyi öğrendik. Kvothe'un okulu bırakıp bir yerlere gitmesi gerekiyormuş Rüzgar'ın adı için. E diyoruz kanka, ilk kitabın adı Rüzgar'ın adıydı. What the hell diyoruz. Sessizlik. Bundan sonraki bölümün adı oraya gelince konuşuruz. Neyse onu. Hani böyle bir şeyler karıştı yani hatlar karıştı biraz. İlk kitabın adının anlamı ikinci kitapta hala devam ediyor konumundayız. İlk kitabın adı neden o zaman öyleydi de ilk kitapta gerçekleşmiş bir olay değildi. İlk kitabın adı mesela diyoruz. Sessizlik. İkinci kitabın adı gelecek yine. O yine bir bilmiyorum. Onu yeri gelince konuşuruz. Neyse böyle ama enteresan tutarsızlıklar var. İlk kitabın adı, ilk kitaptaki bir olayın %100 çözümü olması gerekirdi. Bence hani conventionally böyle bu işler ama böyle olmadı. Çünkü devam ediyor. Kvothe çıkacak. Rüzgar'ın adını kontrollü bir şekilde söyleyebileceği bir seviyeye varmaya çalışıyor. Okey diyoruz. Bunun dışında Devi'yle konuşmaya başladı. Zaten tam böyle başlarındayken bırakmak zorunda kaldık. Oradan devam edeceğiz. İşte Devi'ye borcunu ödeyecek ama bir yandan giderken yolculukta para ihtiyacı var. Onun ayarları hakkında falan konuşuyorlardı. Burası orası. Onun dışında diyecek unuttuğum bir şey var mı? Düşünüp geliyorum. Diyecektim ki nereye gidiyor bu uşak? Trap böyle kralı bu Meyer diye bir adam var. Bu adam kral olmadığı halde kral kadar güçlü olan bir insanmış. Ben bunun ilk okuyuşumda bu kadar güçlü bir insan olduğunu anladığımı hatırlamıyorum. Şu an daha iyi anlıyorum. Felaket derecede güçlü bir insan. Şu esnada dünyadaki en güçlü ikinci ya da üçüncü insan desek abartmıyoruz. Ve buna Kvothe'un bu adamın çok özel bir iş için gitmesi falan bayağı taşaklı bir olay. Çünkü diyelim Kvothe aşırı gözüne girdi. Bu adamın Kvothe dünya üzerindeki en güçlü ikinci adamın himayesi altına girmiş gibi bir şey olacak falan. Kvothe'a kimse bir daha hiçbir şekilde kafa tutamaz, bir şey yapamaz diyoruz.
Neyse, bu bağlantıyı neydi senin adın? Tempre. Adamın adını unuttum ya. Bunun kankası şey olan, soylu olan, bir sürü müzisyene patronluk yapan, adını unuttum. Neyse. Bu adam ayarlıyor. Tam işte Aaron Mayer istiyor ki genç biri olacak, erkek olacak, işte sözlerden iyi anlayacak, zeki olacak, müzisyen olsa iyi olur, işte ahlak kurallarından cacık anlıyor olacak falan. %95 Kvothe'u anlatıyor zaten direkt diyoruz. Hatta böyle birkaç bir sürü, aynen bir sürü özellik var orada Kvothe'u anlatmayan ve anlatacak. Hani Kvothe'un kendi bir sürü özelliği var. Mayer'ın tanımlarında olmayan, ki Mayer o özelliklerin de farkında olsa iyice istekli olurdu. Kvothe'u isteme konusunda diyoruz. <clears throat> Gittiği yerde burası. Dünya üzerindeki en güçlü ikinci ya da üçüncü adama yardım etmeye gidiyor. Ben ilk okumamda Tempre ya da bu muydu? Kvothe'un kankasının, neyse. Ben o kadar artık neremle okuyormuşum bilmiyorum ki o Tempre'nin ben Kvothe gibi Edema ruh olduğunu düşünüyordum. Ama böyle Edema ruhmuş ama sonra işte maddi durumları iyi bir hale gelmiş artık, iş insanılık yapmış da falan tarzı bir insanımsı bir şey olduğunu düşünüyormuşum o Tempre'nin. Halbuki adam soyluymuş falan ve soylu olduğu için bir kral kadar güçlü olan bir insan iletişimi olabiliyormuş falan. Neyse, bayağı bir yanlış anladığım yerlerden bir tanesi yani diyoruz. Durum bu. O Mayor'a yardım edecek bir konuda, hangi konuda daha bilmiyoruz ama özel meseleler falan dedi. Böyle çok da tahmin etmek zor değil ama yine aslında bir sürü ihtimal var. Oraya gelince görürüz. Bunun dışında diyecek bir şey var mı? Devam etmeden düşünüp geliyorum. As I listed each of these things, I slid an appropriate amount of money from one side of the desk to the other. When I finally arrived, like I slid an appropriate amount of money from one side of the desk to the other. Ciddi bir parayı başka tarafa ayırdı, okey diyoruz. When I finally arrive in Severen, I will need to buy myself clothes that will allow me to move among the court without looking like the ragged musician I am. I slid more coins. I pointed at the few straggling coins remaining. This does not leave me enough to settle my debt with you. They watched me over her steepled fingers. I see, she said seriously. We must discover some alternate method for you to square your debt. My thought is this, I said. I can leave you with collateral against my eventual return.
Her eyes flickered down to the slender, dark shape of my lute case. "Not my lute," I said quickly. "I need that." "What then?" she asked. "You always said you have no collateral." "I have a few things," I said, rummaging around in my travel sack and brought up a book. Devi's eyes lit up. Then she read the spine. Rhetoric and logic, she made a face. "I feel the same way," I said, "but it's worth something, especially to me. Also," I reached into the pocket of my cloak and brought out my hand lamp. "I have this, a sympathy lamp of my own design. It has a focused beam and a graded switch." Devi picked it up off the desk, nodding to herself. "I remember this," she said. "Before, you said you couldn't give it up because of a promise you'd made to Kilvin. Has that changed?" I gave a bright smile that was two-thirds lie. "That promise is actually what makes that lamp the perfect piece of collateral," I said. "If you take this lamp to Kilvin, I have every confidence he will pay a lavish sum just to get it out of," I cleared my throat, unsavory hands. <laughs> Ama burası bir tık komik oldu diyoruz. Devi flicked the switch idly with her thumb, spinning it from dim to bright and back again. "And I imagine this would be a stipulation you require, that I return it to Kilvin." "You know me so well," I said. "It's almost embarrassing." Devi set the lamp back on the table next to my book and took a slow breath through her nose. "A book that's only valuable to you," she said, "and a lamp that's only valuable to Kilvin." She shook her head. "This is not an appealing offer." I felt a pang as I reached to my shoulder and unclasped my talon pipes and slid them onto the table as well. "Those are silver," I said, "and hard to come by. They get you into the Aeolian free too. I know what they are." Devi picked them up and looked them over with a sharp eye. Then she pointed, "You had a ring." I froze. "That's not mine to give." Devi laughed. "It's in your pocket, isn't it?" She snapped her fingers. "Come now, let me see it." I brought it out of my pocket, but I didn't hand it over. "I went through a lot of trouble for this," I said. "It's the ring Ambrose took from a friend of mine. I'm just waiting to return it to her." Devi sat silently, her hands outstretched. After a moment, I put the ring onto her palm. She held it close to the lamp and leaned forward, squinting, one eye closed on her pixie face. "That's a nice stone," she said appreciatively. "The setting's new," I said miserably.
Devi set the ring carefully on top of the book next to my pipes and hand lamp. Here is the deal, she said. I will keep these items as collateral against your current debt of 9 talents. This will last for the space of 1 year. A year and a day, I said. A smile curled the corner of her mouth. How storybook of you, very well. This will postpone your repayment for a year and a day. If you have not repaid me by the end of that time, these items will be forfeit and our debt will be cleared. Her smile went sharp. Though I may be persuaded to return them in exchange for certain information. I heard the Belling Tower in the distance and gave a deep sigh. I didn't have much time for bargaining, as I was already late for my meeting with Treb. Fine, I said, irritated, but the ring will be kept somewhere safe. You can't wear it until I've defaulted. Devi frowned. You don't. I'm not movable on this point, I said seriously. It belongs to a friend. It is precious to her. I will not have her see it on someone else's hand. Not after everything I did to get it back from Ambrose. Devi said nothing. Her pixie ya da pixie face set in a grim expression. I put on my own grim expression and met her eye. I do a good grim expression when I need to. A long moment of silence stretched between us. Fine, she said at last. <laughs> Fine, tam bir Hermione fine diyoruz. We shook hands. A year and a day, I said. Chapter 51. All Wise Men Fear. Çok havalı bir bölüm adı. Kitabın adı da çok havalı bence, ondan diyoruz. Öyle dediğim şey buydu. Hani ilk kitabın adını bundan, bu bölüm geçen okuduğumuz, şu an bitirdiğimiz bölüm ilk kitabın adı gibi bir şeydi. Chasing the Wind, Name of the Wind falan diyoruz. Bu sefer de şimdi ikinci kitabın adı geliyor. Burada bir bokluk var ama tam çıkaramıyorum. Okey, kapatmadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.